18 yaşındaydı. İnternetten alınan bir tıkla alınan silahla öldürüldü. Okuyacaktı, adalet okuyacaktı. Gardiyan olacaktı. Şimdi cennette bir kuş oldu. İçimiz yanıyor. Şimdiye kadar anlattık, anlamadılar. Konuştuk, duymadılar. Uygulayın yasaları dedik, uygulamadılar. Şimdi bizim susma zamanımız. Susarak haykırıyoruz acımızı. Burada tüm kadın örgütleri, erkekler, abiler, kardeşler hepsi bizimle. Çok derin bir acı yaşıyoruz. Bu sefer konuşarak değil, susarak acımızı haykırıyoruz.
Ben devletime sesleniyorum. Artık Eda benim değil, Türkiye'nin çocuğu. Kayseri'nin çocuğu, bütün adaletteki bütün hakimlerime, savcılarıma, reisime, Cumhurbaşkanım Tayyip Erdoğan'a sesleniyorum. Benim çocuğumu böyle yapanlar içeriden çıkmasın, gün yüzü görmesin. Benim Eda'm gün yüzü görmedi. Onlar da görmesin. Benim çocuğum okul okuyacaktı. Ben ne hazırlıklar yaptım. 2 valiz ben kıyafet aldım. Etiket üstünde her şeyi kaldı benim çocuğumun. Ben o ikiz gibi büyüttüm kardeşiyle onu. Ben bunu hak etmedim. Eda bunu hak etmedi. Reisime sesleniyorum. Gün yüzü görmesini istemiyorum. Madem idam yok, çıkmasın oradan, çıkamasın. İstemiyorum ben onu Kayseri'de, Türkiye'de. Aynı ortamda nefes almak istemiyorum ben onlarla.
Çocuğum belki yani gardiyan, belki hakim, belki bilemiyorum. Yükselebildiği kadar yükselecekti. Adalet sağlayacaktı. Ama benim kızım bunu hak etmedi. Bunu dediği gibi eşimin, bütün bürokratların duymasını istiyorum. Adalet Bakanı'nın duymasını istiyorum. Yüce Türk milletinin adaletine inanıyorum. Allah'ın adaleti daha büyük. Başka Edaların canı yanmasın. Annelerin babaların canı yanmasın istiyoruz. Biz sesimizi duyurmak istiyoruz. Lütfen sesimizi duysunlar. Kaymakam, vali, bürokratlar, yani adaletin en üst köşesi, reis. Bunlara göz yummamasını istiyoruz. Bu insanlar 3-5 sene 10 sene yatıp da dışarı çıkmasını istemiyoruz. Bu zanlının, caninin, bu insan değil. Bu çocuğumu vahşerce, ya hunharca bir katliamıdır. Herkesin çoluğu var, çocuğu var. Annelerin, babaların canı yanmasını istemiyoruz. En yüksek derecede ağırlaştırılmış müebbet istiyoruz. Müebbet istemiyoruz, ağırlaştırılmış istiyoruz. Gün yüzü görmesin. Bu çocuklar dışarı çıktığında gene aynı olacak. Psikolojisi bozuk. Kafam dağınık, bunalımdayım. Yanlış. O iş yanlış.
Niye kendine zarar vermiyor? Benim çocuğuma zarar veriyor. Reisim duysun bunları. Adalet Bakanımız duysun. Bakanlarımız duysun. Bütün siyasi bürokratlara sesleniyorum. Şu anda ayakta duruyorum ama ayaklarım titriyor. Arkanızdaki Erciyes benim içimdeki yangını söndüremez. Söndüremez. Ciğerim yanıyor. Ben 43 yaşındayım. Daha ben bir karakol yüzü görmedim. Ben bir daha karakol yüzü görmedim daha. Ama 43 yaşından sonra gittim, ben ifade verdim. Biz işimizle, ekmeğimizle bir gariban insanız. Ciğerimiz yanıyor. Yazık günah bizlere. Bizden sonrakilerin de canı yanmasın istiyoruz. Sadece bu. Biz acımızı içimize gömdük. Elhamdülillah Müslümanız, inançlı insanlarız. Takdir ilahi, kader. Ama bu şekilde olması yanlış. En ağır şekilde cezalandırmasını istiyoruz. Ayaklarınıza sağlık, teşekkür ederim.
Bunlar benim çocuğum, bunları ne hayallerle aldı, ne hayallerle aldı.
Vallahi ben de bilmiyorum. Ben de.